Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul CNR Aymod Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Bestello'nun konuğu olduk. Yanımızda da firmamızın sahibi Çakır Bükülmezoğlu bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle fuarla ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum. Hareketli bir standınız var. Nasıl geçiyor sizin için?
Teşekkür ediyoruz. Biz fuarın acemisi değiliz. Yıllardır katılıyoruz fuara. Güzel. Aymod her zaman olduğu gibi güzel bir fuar organizasyonu yapmış arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Beklentiler de yüksek.
Beklentiler de yüksek. Bakalım fuarın 3. günü bugün.
Evet.
Yarın son gün nasıl olacak bilmiyoruz tabii.
Peki, bunu da göreceğiz.
Evet.
Biraz Bestello'yu tanıyalım. Kaç yılında sektöre girdiniz? Bugünlere nasıl geldiniz?
Bestello'yu 1989'da kurduk. Ama biz çıraklıktan gelmeyiz. Yani 32 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. 1989'da Bestello firmasını şahıs olarak kurduk. İşte o günden bugünlere getirdik. Yani amacımız kurumsal firma olup
Hı hı. Daha ileri.
daha ileriye gitmek.
Harika. Şimdi işin mutfağında yetiştik dediniz. İmalatçı firmasınız. Biraz kaliteden bahsedelim mi?
Biz işin mutfağında yetiştiğimiz için hedefimiz hep tabii o zamanlarda eski biz kunduracıyız.
İmalat kalitesinden.
Eski dönemlerde hep kaliteyi öğrendik ve hala ondan ödün vermeden günümüze kadar kalitemizi taşıdık.
Evet.
Hedefimiz de asırlık bir marka olmak. Yani kalitemizle, çizgimizle, rengimizle, modelimizle kaliteli bir marka olmak yani.
Evet, bayan grubu ağırlıklı çalışıyoruz. Şimdi çok fazla ürün gamı ve ürün çeşitliliği görüyoruz. Biraz ürünlerden bahsedelim, trendlerden bahsedelim istiyorum.
Bestello firmasının bir amacı var. Avrupa ve dünyadaki bütün moda ya Türkiye'deki insanlarla buluşturmak, müşterimize sunmak. Yani bütün bugün dünyada ne moda, onu biz de her an olabilirler yani, bir sıkıntı yok.
Evet, mesela arkamızda çok güzel ürünler var.
İtalya ile evet, İtalya ile aynı anda evet. Mesela bunlardan bir tanesi bu. Bu ayakkabı bu sene trend ayakkabısı Avrupa'da ve dünyada.
Harika.
Biz bunu Türkiye'de getirdik.
Türkiye'ye girdi.
Müşterimizle ve tüketicilere
Evet, şimdi evet, model ve tasarım konusunda gerçekten de çok hoş bir model.
sunmak için buradayız yani.
Dediğiniz gibi dünya trendi bir marka. Bununla beraber renk alternatif seçenek çok fazla. Dediğiniz gibi tek bir çizgide de gitmiyorsunuz. Bunun dışında farklı modeller de görüyoruz. Aslında A'dan Z'ye yenilikçi bir firma olduğunuzu ürünlerden görebiliyoruz, değil mi?
Evet. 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 Aynen öyle.
Yenilikçi bir firmayız.
Evet.
Peki biraz da hedefleri konuşalım. Bestello bundan sonra neler yapacak?
Bestello bundan sonra neler yapacak? Tabii ki onu zaman gösterecek. Tabii ki bir plan projemiz var. Ama öncelikli hedefimiz kalite, renk, moda, çizgi. İlk hedefimiz bu.
Evet.
Kaliteden ödün vermeden ilerleyeceğiz inşallah.
Peki bu ürünleri nerelere kadar taşıyabiliyoruz? Nerelere kadar hizmet götürüyoruz?
Nerelere kadar götürüyoruz? Avrupa, Orta Doğu, Balkanlar, Rusya, Türkiye, İşte bu, yani bu kadar.
Evet, inşallah bu.
O da fuarın akışına bakıyor. Bazen fuarda işte başka farklı ilçelerden gelen insanlarla da bağlantı yapabiliyoruz. Mesela şu an Lübnan'dan bir müşterimizle bağlantı yapıyoruz gibi.
Hı hı.
Tabii bu fuarın akışı da önemli bizim için. Hangi ülkeye ne ihracat yapacağız? Fuarın akışı da çok önemli yani.
Peki ben şunu da konuşmak istiyorum. Evet, kalite dediniz. Gerçekten de kalite konusunda öncüsü iddialısınız. Trend dedik, modeller konusunda, tasarım konusunda gene aynı şekilde. Yalnız sadece bunlarla yetinmek de yetmiyor. Ürünlerinizin ne kadar arkasında duruyorsunuz Çakır Bey?
Biz her zaman ürünümüzün arkasındayız. Yani bize ulaşan her ürünün arkasındayız. Tüketiciden, mağazamızdan, firmalarımızdan ürünle ilgili şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık.
Hı hı.
Ama olan her bir sorunun arkasındayız yani.
Evet, ürününüzün %100 arkasında duruyorsunuz.
%100 arkasındayız, evet.
Evet, şimdi ayakkabı fuarındayız. Tabii ki ayak sağlığı için ayakkabı seçiminde dikkat edilmesi gereken hususları da konuşmak istiyorum sizlerle.
Evet.
Özellikle konu bayan olunca özellikle ökçeli ve topuklu ayakkabılar da var gündemde. Ayakkabı seçiminde nelere dikkat etmek gerekiyor? Nihayet tüketiciye ne gibi mesajlarınız olur?
Şimdi tüketiciye ne gibi mesajlarımız olur? Bizim tüketiciye vereceğimiz mesaj, bizim firmamız olarak tabii herkesin bir çizgisi var. Biz de günlük casual, moda, çalışan kadın ağırlıklı trend mallar yapıyoruz yani. Yani nasıl söyleyeyim size? Şimdi ortopedik rahat ayakkabı, öyle söyleyeyim yani. Bizim ürünlerimizin genel konsepti ortopedik rahat kullanımlı bir ayakkabıdır. Kalıp olarak, kalite olarak bu çizgide ilerliyoruz.
Evet, ayak sağlığını da aslında koruyan ayakkabılar bunlar.
Ayak sağlığını tabii biz %100 deri kullandığımız için o konulara hiç girmiyorum.
Hı hı.
Ürünümüz deridir, %100 garantilidir. Ayak sağlığını da garantilidir. İthal Çin malları gibi imitasyon, suni, mantar, hastalık yapan ürünlerimiz değil yani. Bizim ürünlerimiz %100 natürel deridir yani.
Evet, tabii ki ayakkabı seçiminde de bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Buradan da onu söylemiş olalım.
Kesinlikle.
Çünkü maalesef piyasada merdiven altı çalışan çok firma var.
Kesinlikle aynı.
Onlara rağbet göstermemek lazım. Peki Çakır Bey, buradan son olarak izleyicilerimize ve elbette sizleri tercih edenlere ne söylemek istersiniz?
Bugüne kadar bizi buraya taşıyan, birlikte buralara gelmemizi sağlayan müşterilerimize öncelikle teşekkür ediyorum. Bundan sonra da kaliteyle tanışmak isteyen müşterimizi Bestello'ya bekliyorum.
Peki ben de size teşekkür ediyorum. Bizleri burada konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılarınızın devamı diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere CNR iMode Fuarı'nda olan Bestello'dan seslendik. Sizler de modayı takip etmek istiyorsanız modanın ayak sesi olan Bestello'yu takip edin diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.